Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Wild Rift videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Size nasıl olduğunuzu sorayım. Bende birazcık psikologluk vardır. Dinlemeyi severim. <laughs> Aa, bu arada bir şey, e, umarım YouTube'a atılmalık bir oyun geçer de şunu artık söyleyeyim yani. Kırılmaca gücenmece yok ama ben kimseyle duo girmeyeceğim arkadaşlar. Şu anlık en azından. Şu anlık dediğimde bayağı uzun bir süre yani. Kendimi daha çok geliştirene kadar oyun bilgisi olarak değil, e, oyun bilgisinde yeterince bilgili olduğumu düşünüyorum çünkü. YouTube kariyerimde olarak diyeyim. Kendimi yeterince geliştirene kadar kimseyle duo falan girmeyeceğim. Bu algıyı ortadan kaldıralım. O yüzden bana artık yorumlarda hadi oynayalım, hadi gel falan demeyin. Cevap vermeye tenezzül bile etmiyorum zaten. Ben tenezzül etmedikçe siz yazmaya devam ediyorsunuz. Orası hala anlayabilmiş değilim onu. Hepinizin e, kendi içimde ayrı bir yeri var tabii ki de ama bunu artık söylemem lazımdı yani. Aa, bu destek, ben bunu tanıyorum bu arada. Aha, Tristana hemen. Tristana'ya karşı en iyi pick şu an Xayah. Ben çekiyorum. Support neyi çekerse çeksin.
Dans davetine asla hayır diyemem.
<laughs> Genelde rakip A D carry'i görmediğim zamanlarda support'uma göre şampiyon alıyorum. Ee, ama rakip A D carry'i gördüğümde de ona karşı ne alınabilire doğru gidiyorum. Peki bu takıma Little Tempo mu? Evet. Mi acaba? Değil gibi oldu. Bu takım yenilmezliği ve Cut Down'lu. Cut Down'lu olmayabilebilir aslında ya. Tristana mı Caitlyn mi ya? Caitlyn gelirse öldük bu arada, onu söyleyeyim. Caitlyn'e karşı fena ezilirim ben. Hem de çok fena ezilirim ya. Lütfen Caitlyn olmasın. Yine de Caitlyn var karşıda. <laughs> Aa, Yasuo'muzun, e, Yasuo'muzun puanı iyiymiş ama Yasuo da bayağı üst düzey.
Alıp başımı gidiyorum. Nereye mi? Burada kalmayayım da neresi olursa olsun. Minyonlar
sıfır beş sıfır. Bunu görmediniz.
İçin iki defa yapacağım. Dans et. Kendimden başka herkesten nefret ediyorum. Rakan hariç. Ben suyu kabartmak için doğmuşum.
Full focus oynayacağım şimdi. Çok az konuşabilirim. Konuşunca odam dağılıyor zaten. Full focus oynayacağım.
İstemediğim ilgiye işte böyle karşılık veririm.
Tamam. İttirme, ittirme, ittirme. Onlara da vakit tanı, tamam.
Vatanımızı geri kazanmadan bana rahat yok.
Alacaklar zaten o minyonları. Almama gibi bir ihtimalleri yok orada.
Yakala.
Kanka bir tık geri çık.
Tüylü kesti. Ne kadar da narin.
Helal. Güzel tuttun ha onu.
Bunun
İnce. Sadece o Caitlyn kasmasın. Bir de buraya gelirken ping alırsak çok güzel olur. Çok tatlı olur. Şunu da alıp base'e uçuyoruz hemen.
yoluma kimse engel koyamaz.
Hemen seri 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 onlar gelecek çünkü şimdi.
Ne diyeyim? Sıkıldım. Bunun nesi kötü?
Dayana aşkocum, geliyorum.
İstemediğim ilgiye işte böyle karşılık veririm.
Tut onu. Niye E'ni daha önceden atmadın? Çok geç kaldın ya.
Ne gerekiyorsa yapacağım. Hatta emin olmak için iki defa yapacağım.
Çık. Geri bas. Bir vuruş, bir vuruş.
Anladım.
Yetmedi ya ona, yetmedi.
Vatanımızı geri kazanmadan bana rahat yok. Dans et.
Hop, item bitiriyorum buradan ben.
Yakaladım.
O item'ı da alıp geleceğim lane'e. Tekrar base.
Ne diyeyim? Sıkıldım.
Aa, Tristana. Tristana hayaletle oynuyor. Karşında Xayah var. Bitkinlik almalıydı bence. Bir kere niye hayaletle oynuyor ki?
Hatta emin olmak için iki defa yapacağım.
Zaten onun zıplaması var. Yetişebilir yani her yere. Garip, değişik. Bunu da ilk defa gördüm. Yeni şeyler öğreniyoruz.
Tüylü kesti.
Çekmedim tüyleri.
Ne kadar da narinsin.
Thresh'le işim yok şu an. Şu an rahatta takılmam lazım. Lane'i ben kazandım zaten. Lane'de şu an biz öndeyiz. O yüzden değişik bir hamle yapıp da kendimizi riske atmaya hiç gerek yok.
Yakaladım.
Ultisi, ultisi bitti.
Bana rahat yok.
Thresh yaptığı hamleyle kendisini <laughs> öldürttü. Ben hiçbir şey yapmadım.
Yakaladım. Tüylü kesti. Ne kadar da narinsin.
Bir şey, şu an rakip jungle bize bakabilir. Bir çıksak mı acaba?
Yama.
Çok göze battık şu an. Her an, her an gelebilir kedicik buraya. Belki de bottan can çalma almalıydım.
Dans et. Ben savaşmak için doğmuşum. Yakaladım.
Kedicik için bir görüş atacağım. Kedicik.
Vatanımızı geri kazanmadan bana rahat yok. İstemediğim ilgiye işte böyle karşılık veririm.
Thresh ne yapıyorsun? Thresh intiliyor musun kanka?
Ve engel koyamam.
Giriyoruz muyuz?
Geliyorum.
Devam edemedim. Şeyin ultisi vardır diye Tristan'ın zaten beni atardı.
Rakip aman vermiyor.
Neyse kule alalım o zaman, özgürlüğümüze kavuşalım. Reddettiler özgür olmayı şu an.
Kule saldırı
Yardım.
Okey okey çıkalım hadi. Şu kuleyi almak istiyorum.
Başla.
İkinizin de iyiliği için lütfen gözüm görmesin seni.
Gözüm kulede kaldı ya. <laughs> Gelin bakayım buraya bir. <laughs> Eşeklik yaptım ya.
Yakaladım. Ne gerekiyorsa yapacağım.
Eşeklik yaparak Yasuo'yu öldürttürdüm şu an.
Hatta emin olmak için iki defa yapacağım.
Flash da atamazdım şimdi seni kurtarmak için. Yasuo üstümde shutdown var ya, oraya öyle giremezdim kanka.
Yoluma kimse engel koyamaz.
<laughs> Hemen hemen bir şey yaptım. Kim durdurulamıyor ya? Besliyor, besliyor. Beslemeye devam etsin.
İlk kule yerle bir oldu.
Sahura kadar vakti var.
Hediye işte böyle karşılık veririm.
Rakip takım vadinin alametini katletti.
Vatanımızı geri kazanmadan bana rahat yok.
Orta kule saldırı altında.
İşte şu kuleyi alsaydım bir yerlere bakabilecektim ama şu kuleyi alamıyoruz hala.
Rakip katledildi.
Her zaman ölü nokta bulurum.
Bu benim sinirimi bozmaya başladı. Kim geliyor? Bize biri geliyor. Birisi bize geliyor.
İkide iki.
Burada biri var.
Buraya kadar.
Burada biri var.
Ben tüy kabartmak için
Rakibin kulesi
Biri bize
doğmuşum.
yerle bir oldu.
geliyordu. Gördüm. Flash.
Ayak uydur.
Mid'e gidiyorum. Hadi gelin.
Ne gerekiyorsa yapacağım.
Vur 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 vur.
Hatta emin olmak için iki defa yapacağım.
Direkt vur. Thresh'in o E Q'suzca attığı şeyi gördünüz mü az önce?
Yakaladım.
Burada bir fight istiyoruz biz herhalde.
Rakip katledildi.
Yoluma kimse engel koyamaz.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Oo, daha kötüsü görünmemişti gerçekten. Okey, zamanı geldi. <laughs> Zed'i kim öldürecek arkadaşlar?
Rakibinde.
Bunu biri bana açıklayabilir mi?
Ben tüy kabartmak için doğmuş.
Ben Zed'i üstlenirim diyen birisi çıkarsa içim rahatlayacak hani şu an. Merhaba Caitlyn kardeşim, merhaba. Görüşmeyeli uzun zaman olacaktı.
Vatanımızı geri kazanmadan bana rahat yok.
Kule yıkıldı.
sekiz yüz K mı? <laughs>
Yakaladım.
Allah'tan sıfır beş sıfır falan değil kanka yani.
Tehlike.
Biz burada bir, biz burada bir şeye geleceğiz gibi.
Alt kule saldırı altında.
Vatanımızı geri kazanmadan bana rahat yok.
Aa, Rengar. Ben haritaya bakaraktan
Rakip seriye bağladı. Rakip seriye bağladı.
yapacak bir şey yok. Arkadaşlar tek tek ölmeyin.
Ayak uydur.
Ne kadar iğrenç.
İkide iki altında.
Helal olsun. Basamadım Zhonya.
Rakip aman ejder'e saldır.
Böyle olmaz. Ama en eşek olan Teemo tabi.
Pes etmeyi bilmediğimi söyle.
O ayrı bir konu. Senna sen de artık yani bir yerlerde tek başına dolanmazsan tatlı olacak.
Yakaladım.
Geldim diyecektim ki öldü zaten, öldü.
Yakaladım.
Ya bu Yasuo'nun bende ne derdi var?
Tüy yağmurum. Ne gerekiyorsa yapacağım. Hatta emin olmak için iki defa yapacağım.
Takımından biri katledildi.
Ya niye böyle oynuyor la bunlar?
Rakip katledildi.
Yakaladım.
Ultisi olan kimse yok mu?
Son nefesini verdi.
Ya o Tristana bu hale nasıl gelebiliyor ya?
Ben tüy kabartmak için doğmuşum. Tüylü kesti.
Yasuo oyuncuları harbi sıkıntılı oluyor bu arada.
Ne kadar da narinsin.
Ben böyle oturup da Yasuo kasan adamlardan şüphe ederim yani.
Pes etmeyi bilmediğimi söylüyorlar. Bunun nesi kötü?
Zıplamasını bekledim. Üstüne de zıplamadı.
Vatanımızı geri kazanmadan zaman
Hani?
Bir rakibi katletti.
İkimizin de iyiliği için lütfen gözüm görmesin seni.
otuz bir saniyem var. Zed beni buradan ayıklar ayıklar.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
<laughs> Çok kötü, çok kötü.
İkimizin de iyiliği için lütfen gözüm görmesin.
Onu kaçırmasaydın keşke.
Dans et.
Ben çok kötü bir pozisyondayım ya. Kaçmak için bir ulti.
Katledildi.
Pes, ben tüy kabartmak için doğmuşum.
Flash'im yokmuş ya. Flash olsa üstüne atlardım.
Takımından biri katledildi.
üç.
Yakaladım.
Seriye bağladı.
Nice.
Ne diyeyim? Ne olacak ki? Ben bunu hak ettim.
Evet, şimdi ağır yara. <laughs> Ağır yara mı acaba kana susamış mı? Bir şey alayım. Senin arkan dolu değil değil mi? Baitlemiştik de. Teemo son vuruşunu yapamadı herhalde. Biz de birer düz vuruş atsaydık Teemo'nun zehrinde ölebilirdi ya.
Pes etmeyi bilmediğimi söylüyorlar. Bunun nesi kötü?
Rakip
Geliyor. Geliyor benimki.
Yoluma kimse engel koyamaz.
Benimki geliyor. O da biliyor.
Rakip katledildi.
<laughs> Kule alalım kule.
Ne gerekiyorsa yapacağım.
Alamaz mıyız burayı?
Hatta emin olmak için iki defa yapacağım.
Alamazmışız. Bu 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 bu.
Dans.
Buraya kadar.
Bu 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 bu.
Düşmanı katletti.
<laughs> Hadi teslimi verin artık, uzatmayın rakip.
Vatanımızı geri kazanmadan bana rahat yok.
Şu kuleyi alıp kana susamışa dönmek istiyorum.
Yeni geçtim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kime atmıştı?
Takımından biri katledildi.
Şimdi Yasuo bak ölüyor ve beni pinkliyor.
Rakip ikiledi.
Yoluma kimse engel koyamaz.
Buraya kadar.
Allah Allah, pinklemedi lan, hayret ettim.
Ne olacak ki? Ben bunu hak ettim.
Aa.
Ben tüy kabartmak için doğmuşum.
Bir gibi. Dur. Tamam. Ben dururdum orada.
Yakaladım.
Geçiyorsun.
<laughs> Zed'i aradan almak içindi ya. Ölürdüm zaten orada iki v bir Zed ve Caitlyn'e
Buraya kadar.
Başka seçeneğim kalmadı.
karşı. Shutdown verdik de. Bir şey olmaz herhalde. Ben eğlencesine <laughs> döndüm şu an.
Kule saldırı altında.
Ay ciddiyetim gitti. Of, oyunu kaybedersek çok üzülürüm. Senna. Adamlar baron almış. Biz konuşurken.
Vatanımızı geri kazanmadan bana rahat yok.
Hop hop hop. Ve öldüm.
Son nefesini verdin. Rakip katledildi.
Ultisi olduğunu hiç düşünmemiştim ya. Zed'in ultisi olduğunu hiç düşünmedim. O kargaşa da atmıştır birine diye düşündüm.
Hazır.
Döndü adam ulti attı bana ya. Hayır ultim vardı madem, niye şuraya kadar beklettin, şuradayken atsana.
Kule yıkıldı.
Yasuo birilerini pinklemeyi kes, gidip gidip tek başına ölen sensin kardeşim. İki adam öldürüyorsun, gaza geliyorsun, bir yerde adamları intliyorsun. Max Yasuo oyuncusu. Bizim Diana da artık oyuna fokuslanırsa çok güzel olacak.
Yüzmeyi bilmediğimi söylüyorlar. Hı, bunun nesi kötü?
Koş.
Katledildi. Takımın kadim ejderhayı çaldı.
Helal olsun lan sana. Helal lan sana.
Rakip katledildi.
Nesin lan sen Teemo?
Yoluma kimse engel koyamaz.
Kim base'e dönüyor? <laughs> Ben dönmeyeceğim de o yüzden.
Yakaladım.
Niye? <laughs> Niye? Şu an triggerlandım, o yüzden her an her şey yapabilirim.
Ne gerekiyorsa yapacağım. Hatta emin olmak için iki defa yapacağım.
Şunu da boşa sallayayım da onlar bizi görmesin.
Dans et.
Anladınız. Şurada da duruyorum. Bu wave'i temizliyoruz.
Yakaladım.
Ama çok kör şu an, hiçbir şey görünmüyor. Aha, aha geliyor. Benimki geliyor. O da biliyor. Ay. Gerizekalı gibi onu yemem çok kesin.
Her zaman zayıf bir nokta bulurum.
Yani benim de flash'ım var da buraya da flash atılmaz be kanka be.
Tüy yağmuru.
Katletti. Rakip katledildi.
Birebir.
İstemediğim ilgiye işte böyle karşılık veririm.
Al kardeş payı. Bunun bu kadar öne gelmemesi bile lazım Teemo.
Rakibi katletti.
Helal lan, biz Teemo ile çok iyi ekip olduk ha.
Takımından biri katledildi.
Ne gerekiyorsa yapacağım.
Ve şu an Zed bize gelecek.
Defa yapacağım.
Ben ölürüm kardeş, sen ölmesen de olur.
Rakibin kulesi merkeze saldır.
<laughs>
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Merkezi boş ver. Lane ittir.
Merkeze saldır. Katledildi. Katledildi.
Ben tüy kabartmak için doğmuşum.
İttir.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Geç bile kaldınız. Geç bile kaldınız.
Katliam. Zafer.
Çok tatlıydı ya. <laughs> Xayah oynamayı çok seviyorum. Ben Xayah main'im. Telefonumun ekran resmi bile Xayah yani. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, e, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim eğer e, içeriklerim hoşunuza gidiyorsa. Bu arada ufak bir bilgilendirme daha yapıyorum. E, telefonu değiştirdiğim için şu an bütün ayarlarımı baştan yapıyorum. Bazı şeyler bana bile garip geliyor. O yüzden hala oyuna tam şey olamadım, odaklanamıyorum. Mesela kulaklığı da değiştirdim. Onun bile hiçbir şey, yani her şeyi baştan değiştirdiğim için hiçbir şeye elim alışamıyor. O yüzden e, bazı hatalarım olabilir. O yüzden e, affedersiniz. Bu arada bir sürü o yüzden dedim. Kaç tane dediğimi bilmiyorum ama. Neyse işte. E, sizi seviyorum. Görüşürüz. Aa, bir şey daha. Şu son Diana videom telif yemiş outro müziği yüzünden. Ben onu silsem mi silmesem mi arasındayım ama bilmiyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz bana bir akıl verirseniz sevinirim. Hadi görüşürüz.